Selamünaleyküm sevgili dostlar. Yeni aldığımız tork anahtarını şöyle genel olarak bir göstermek istedim kısaca. <clears throat> İzeltaş veya Jetta Form almak istiyordum. Fiyatları yüksek diye bu Sappower'ı tercih ettim. Kutusu güzel. Arkadaşlar bu Sappower'ın TW340 modeli 20-210 Nm'ye aralığında kullanılabiliyor. Şöyle bir tork skalası var. 20'den 200 210'a kadar. Anahtarın genel görünüşü bu. Görünümü bu. Arkadaşlar şu kilidi çekiyoruz. Böyle çevirerek atıyorum mesela 20 Nm'ye getireceğim. Şu 0 0 20'ye geldiği zaman bu 20 Nm. Mesela 22 Nm yapmak için 2'ye getirmek yeterli. 24, 25 böyle gidiyor. Yanında <clears throat> şöyle göstereyim ama. Yani şöyle söyleyeyim aslında pek alma taraftarı değildim. Güvenmiyordum yani bilmediğim bir markaydı. Daha güvenilir bir marka istedim. Ama gelince güzel, hoşuma gitti. Gayet ergonomik, o şey yani sıkıntı yok yani. Beğendim yani. Böyle kalitesiz bir görünümü yok. Kullandım az önce. Ufak tefek işlerimiz vardı, onları da kullandık. Kullanma kılavuzu bu. Türkçe arkadaşlar. İşte anahtarın tanıtımı, nasıl kullanıldığı, uzatmayla kullanıldığı. Burada uyarılar var. Bunlar önemli uyarılar. Bütün tork anahtarları için geçerli bu. Tork anahtarları sadece sıkmak için kullanılmalı. Açmak için değil. Yağlamayın diyor vesaire. Kutusuna bırak. Her zaman kutusunda kullanın. Kutusuna koyun diyor kullandıktan sonra. <clears throat> Kalibrasyon düzenli yapın. Tork anahtarı yağlanmıştır. Çalışması için herhangi bir şekilde tekrar yağlanmasına gerek yoktur. Bir de burada önemli olan kullandıktan sonra tork değeri en alt değerde bırakılmalı. Yani baskıda bırakmamamız gerekiyor. Atıyorum bir lastik sıktık 150-160 Nm ile bijon sıktık. Tekrar bunu en aşağı gevşeteceğiz arkadaşlar. En boşa getireceğiz yani.
Böyle buralara getirip bırakacağız. Kesinlikle yani 200'lerde, 210'larda veya ne bileyim 60'larda falan bırakmayın diyor yani. Uyarı bu. Yani alırken tereddütle aldığım bir aletti. <clears throat> Markadan dolayı bilmediğim için. Ha, ne olur yarın öbür gün bir şey olur, yedek parçada sıkıntı yaşar mıyım onu da bilmiyorum. Ama kullanacağız. Ben çok aktif kullanmıyorum zaten. Ufak tefek işlerimiz oldukça işimizi görsün. 20 ile 210 Nm benim için yeterli bir değer. Yani ikinci bir anahtara tabii ki gerek var ama bununla idare edeceğiz. Bu markayı tercih etmek isteyenler için şöyle genel bir görünüm oldu. Merak edenler, hiç videosu yok falan YouTube'da, faydası olur umarım. Budur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olup abone olursanız memnun olurum.